Sevgili dostlarım, hepinize merhaba. Ben Başkan otuz beş. Öncelikle hepiniz yayınımıza hoş geldiniz. Evet sevgili dostlarım, dolar kurunda olsun, altında olsun, sterlinde, euroda olsun sizlerle birlikte beklediğimiz o kritik rakamlar seviyesine doğru kurlar artık hareketlerini yapıyorlar. Bu kritik seviyeler bizler için gerçekten çok önemli olacak seviyeler. Çünkü bu seviyelerin üzerindeki kapanışlar gelmeye başlar ise dolar kurunda ve altın kurunda yukarı yönlü tekrardan bir boğa sezonuna sizlerle birlikte girebiliriz. Boğa sezonunu zaten hepiniz biliyorsunuz. Yani yukarı yönlü sert hareketlerin yaşanabileceği seviyeler. O yüzden dolar T L kurunda on üç doksan seviyesi artık bizler için önemli bir seviye. Onun üzerinde altın tarafında gene baktığımız zaman ise bin dokuz yüz dolarlar önemli seviyeler şeklinde takip etmemiz gereken yerler olacak. Dolar T L kuruna birazdan geçeceğiz. Altın, gümüş, sterlin ve euro'da gene buralarda da kritik seviyeler var. Bu kritik seviyelerin üzerindeki kapanışlarla birlikte hangi bölgelere doğru hareketler yaşayabileceğimizle ilgili bu video içerisinde teknik analiz yöntemini kullanaraktan sizlerle bunu bulmaya çalışacağız. Dolar T L kurunda geçmişe baktığımız zaman Sayın Nebati'nin ve Merkez Bankası'nın çabalarıyla birlikte dolar T L kuru özellikle kur korumalı döviz mevduat hesabında geçişle birlikte aşağı yönlü belli bir seviyede tutulmaya çalışıldı. Ta ki Rusya Ukrayna tarafındaki iki bölgeyi tanıyıp buraya askeri müdahalede bulunana kadar bu müdahaleyle birlikte uluslararası piyasalar gene karıştı ve dolar tarafında da bizlerin savunduğumuz on üç altmış seviyesi kırılımıyla birlikte yukarıda on üç yetmiş bir ve on üç doksan seviyelerine doğru dolar T L kurunda yukarı yönlü ataklar sizlerle birlikte izledik. Uzun zamandır takip ettiğimiz seviyemiz Rusya'nın Ukrayna'ya müdahalesiyle birlikte aşınmış durumda. Özellikle şu bölge bizler için önemli bir bölge ve bu bölgenin üzerindeki bir nolu trend çizgimizden geçen, yukarı yönlü trend çizgimizden geçen bölgenin kırılmasıyla birlikte sevgili dostlarım on üç doksan artık daha önemli bir seviye konumuna gelmiş durumda dolar T L kurunda. on üç doksan eğer ki bu bölge e, risklerin de artmasıyla birlikte yukarı yönlü kırılır ise bu kırılımla birlikte dolar T L kurunda ilk etapta bizler on beş yirmi beş seviyesine doğru yukarı yönlü hareketleri maalesef ki yaşayabiliriz. O yüzden on üç doksan hala bizim için önemli kritik bir bölge ve bu bölge üzerinde gelebilecek kapanışlarla birlikte de ilk etapta on beş yirmi beş seviyesine doğru bir dolar T L kuru sizlerle birlikte izleriz.
Risklerin artmasının ne anlam taşıyacağı ile ilgili e, Rusya'ya yaptırılan biliyorsunuz e, yaptırımlar Avrupa bölgesinden olsun, A B D tarafından, NATO'dan olsun bankalarına yaptırılan e, yaptırımlarla birlikte Rusya'nın Avrupa bölgesine e, gaz akışını, doğal gaz akışını kesmesiyle birlikte eğer böyle bir durum yaşanır ise sevgili dostlarım, işte o zaman tekrardan bir enerji maliyetleri ve petrol fiyatlarında da yüz doları geçen e, maliyetlerin piyasalara yansımasıyla birlikte e, burada daha sert fiyatlamalar maalesef ki dolar T L kurunda bizler yaşayabiliriz. O yüzden bu riskler ortada olduğu e, sürece enflasyonist baskıların daha da hissedilebileceği bir döneme girilmesiyle birlikte e, şimdilik aşağı yönlü hareketlerin pek düşünülmesi mümkün değil gibi dolar T L kurunda gözükmekte. Ne zaman ki bizler şurada iki nolu trend çizgisi, bakın şuradan geçen, bu bizim için bir düşüş trend çizgimizdir. Eğer ki bu trend çizgimizin altında sizlerle birlikte bir kapanış görür isek işte o zaman aşağı yönlü düşüş hareketlerini konuşabiliriz. Fakat şu an için düşüş hareketlerini dolar T L kurunda e, konuşmak maalesef ki e, mümkün gözükmemekte. Bunu tekrardan konuşabilmemiz için ise on üç otuz, bakın şuradan geçen on üç otuz, yani bu hafta itibariyle artık bizler on üç otuz altında e, bir kapanış görebilir isek, buradaki iki nolu trend çizgimiz altında, yani on üç otuz altında, o zaman tekrardan dolar T L kurunda bir düzeltme ve aşağı yönlü hareketlerin devamını bekleyebiliriz. Bu hareketler görülmediği sürece e, stratejimiz ilk etapta on beş yirmi beş ve onun üzerinde on altı civarlarına doğru giden bir dolar T L kurunu takipte kalacağız sevgili dostlarım. Evet, altın tarafına hemen geçelim. Altın ons. Altın onsta gene bir kritik bölgemiz ve bu kritik bölgemiz bin dokuz yüz dolar seviyesinden bizler için geçiyor dedik ve bin dokuz yüz dolar seviyesinde altının onsunda yukarı yönlü hareketler görmeye başladık sevgili dostlarım. Zaten bizlerin de altının onsunda bin dokuz yüz dolar seviyesine doğru yukarı yönlü bir hareket geleceği ve burada altının onsunun bir müddet takılabileceğiyle ilgili analizlerimizi sizlerle birlikte öncelerden de yapmış durumdaydık ve bin dokuz yüz dolar seviyesinin önemine e, hep birlikte değinmiştik ve altının onsu bin dokuz yüz dolar seviyesinde tutunmaya başladı. Haftalık kapanışlarda da yine bir bin dokuz yüz dolar seviyesi üstünde altının onsunda e, kapanışlar görebilirsek sevgili dostlarım, işte altının onsunda bizler e, ilk etapta şurada bir bin dokuz yüz yirmi dolar seviyesi ve onun üzerinde de bin dokuz yüz yetmiş.
Hemen orayı da belirleyelim. Şuradan geçen tepe çizgimiz bin dokuz yüz yirmi. Burası ilk etapta e, test edilecek olan alan ve ondan sonraki tepemiz ise bin dokuz yüz yetmiş bölgesinden geçen önemli tepe. Buranın da bin dokuz yüz dolar üzerinde kalması zaten altında bir boğa piyasasının başlayabileceğiyle ilgili e, bizde kanı uyandıracaktır. Ve buradaki kalıcılık, eğer bin dokuz yüz dolar altına tekrardan sarkma ve kapanmalar yaşanmadığı takdirde e, altının onsunda bir iki bin dolara doğru gidecek süreci bizlere başlatabilir. O yüzden altının onsuna dikkat etmekte fayda var. Gram altın tarafına ons altınla doları değerlendirdikten sonra hemen bir gram altın tarafına geçiş yapalım. Gram altında da tahmin ettiğimiz gibi sekiz yüz elli T L'ler civarını artık gram altın zorlamaya başladı. Gram altında da e, bizler için şuradaki bölge önemliydi ve bu bölgede sekiz yüz on bir T L civarından geçen alan idi. Gram altında e, yukarı yönlü bölge boşluk bir alan sevgili dostlarım. O yüzden e, sekiz yüz elli ilk etaptaki bir direnç gösterecek alan ve burada da gidilecek sekiz yüz seksen T L civarına doğru bir ana hedef bölgesi e, gram altında bizleri bekliyor olacak. sekiz yüz seksene doğru gram altında ons bazlı olarak ve dolar bazlı olarak e, bu hedef bölgelerine doğru gram altında yukarı yönlü hareketlerinde devam edeceği beklentimiz hala geçerliliğini korumakta. Burada da gene bir flamalar çalışmaya başladı. Bu flamalar neticesinde altı yüz yukarıda da gördüğünüz gibi bir sekiz yüz civarı, yani bir bin T L'lere doğru e, zaman içerisinde gram altında da yukarı yönlü hareketleri tekrardan sizlerle birlikte burada izleyeceğiz gibi gözükmekte. Gram altın yatırımcıları için dikkatlice takip edilmesi gereken bölge ve ellerindeki e, altınlarına sahip olmaları gereken bir bölge sevgili dostlarım. Çünkü sekiz yüz dolar önemli bir bölge, sekiz yüz T L önemli bir bölgeydi ve bu sekiz yüz T L bölgesi üzerinde gram altın e, kapanışlarını sürdürebildi ve bu kapanışlar geldiği müddetçe de ilk etapta sekiz yüz elli önemli direnç bölgesi, üzerinde sekiz yüz seksen ve bin T L'lere doğru giden tekrardan bir gram altın sizlerle birlikte izleyebiliriz. Tabii ki e, önümüzdeki riskler, e, bu risklerin takip edilme durumları, buralardan e, bu risklerin azalması söz konusu olduğu durumlarda ise e, tekrardan geriye e, yönlü düzeltmeler de başlayabilir. Piyasaları o yüzden sıkı bir şekilde ekonomi haberlerini sıkı bir şekilde sizlerle birlikte burada takipte kalacağız.
Euro'yu takip eden arkadaşlarımızın Euro Türk lirasında önemli seviyemiz on beş seksen bölgesi hala burada gene grafiğimiz üzerinde geçerliliğini korumakta. Burada tekrardan agresif hareketlerin yukarı yönlü bir boğa piyasasının başlayabilmesi için Euro'da hala bizler on beş seksenin sıkı takipçileriyiz. Çünkü on beş seksen bölgesinin kırılmasıyla birlikte e, Euro'da bizler ilk etapta sevgili dostlarım on altı seksen Türk lirasına doğru giden bir euro Türk lirası sizlerle birlikte takipte kalacağız. Tabii Euro'da da yukarı yönlü hedeflerin çalışması on beş seksenin e, yukarı yönlü kırılmasıyla birlikte e, on altı seksen ilk hedef bölgemiz ama burada da gene bir e, aşağıda on bir yetmiş, yukarıda on beş seksen. E, bu da bize bir dört liralık bir marjin olduğunu gösteriyor. Burada da bir yirmi T L'lere zaman içerisinde giden e, bir euro Türk lirası hep birlikte uzun vade hedefi olarak tekrardan takibimizde olacak bölge gibi gözükmekte. Euro'daki arkadaşlar da bu bölgeleri sıkı bir şekilde takipte kalsınlar. Oradaki kritik bölge on beş seksende duran alan. Sterlin T L. Evet, Sterlin T L e, Euro'ya baktığımızda daha hareketli, daha yukarıları zorlayan hareketler yapıyor. on sekiz seksen bölgesini e, zorladı e, ve buralarda kalıcı olmaya çalışan bir sterlin Türk lirası izliyoruz arkadaşlar. on sekiz seksen sterlinde önemli bir bölge. Çünkü aynı Euro'daki Türk lirasındaki gibi e, sterlinin bu on sekiz seksen bölgesini yukarıya yönlü kırmasıyla birlikte e, yukarı yönlü on dokuz elli ilk e, etapta gideceği önemli bölge olacaktır sterlin Türk lirasında. O yüzden sterlini özellikle takip eden arkadaşlar için kritik bölgesi on sekiz seksendir. on sekiz seksen kritik bölgesini yukarıya yönlü kırmasıyla birlikte burada da hareketlilik ilk etapta on dokuz elli civarlarına doğru giden bir sterlini bizlere gösterir. Sterlinin aşağı yönlü hareket e, başlatabilmesi için ise sevgili dostlarım buradaki e, kritik bölgesi on yedi seksendir. on yedi seksen altında bir kapanış eğer ki e, piyasaların düzelmesiyle görülebilir ise işte o zaman bizler deriz ki sterlinde de aşağı yönlü tekrardan hareketler başladı ve bir düzeltme e, sezonuna, bir ayı sezonuna sterlin girdi diyebiliriz. Fakat e, şu anki riskler ortada olduğu sürece on sekiz seksenin yukarıya kırılacağı yönündeki beklentimiz sterlin tarafında da geçerliliğini sürdürmekte. Sterlindeki arkadaşların da e, beklemede kalmaları, on sekiz seksen kritik bölgesini sıkı bir şekilde takip etmeleri gerekli. Burada da gene ana hedef uzun vadede sterlin bölgesinde e, on sekiz seksenin kırılmasıyla birlikte bir yirmi üç T L civarına doğru, yirmi dört T L'ler civarına doğru giden tekrardan e, bir sterlin T L kuruyla birlikte bizler takipte kalabiliriz. Gümüş ons fiyatlarına baktığımız zaman burada gene teknik analizimizde gümüş onsta takip ettiğimiz belli bir seviyemiz vardı. Bu seviyemiz de yirmi dört dolar seviyesinden geçen bölgeydi bizler için ve bu yirmi dört dolar bölgesi üzerindeki kalıcılık gümüşte ons tarafında özellikle kritik bir bölge olduğu ve bir boğa sezonunu başlatabileceğiyle ilgili yorumumuz mevcuttu. Ve dediğimiz gibi gümüşün ons tarafı da yirmi dört dolar üzerinde kalıcılığını sağlamış durumda ve buradaki kalıcılıkla birlikte ilk etapta sevgili dostlarım e, gümüşte bizler sizlerle birlikte yirmi altı dolar seviyesini takipte kalacağız. Gümüşün de artık ons tarafında yirmi altı dolar hedefine doğru hareketlerini devam ettireceği. Buradan da yirmi yedi seksen bölgesi ikinci takip edeceğimiz önemli bir bölgesi haline gelecektir. O yüzden gümüşün onsunda olan arkadaşların da dikkatli olmaları gereken bir boğa sezonuna gümüşün de girdiğini söyleyebiliriz. yirmi dört dolar önemli bir bölge. Bu yirmi dört dolar sıkı bir şekilde takipte kalın. Çünkü tekrardan yirmi dört dolar seviyeleri gümüşte artık uzun bir müddet görülemeyebilir. Ee, bir herhangi bir e, gümüşün zaten karakteristik özelliğine bağlı olaraktan bu yirmi dört dolar üzerinde ilk etapta yirmi altı dolar seviyesini test edeceğini ben gümüşün düşünmekteyim ve buradan da yirmi yedi seksen seviyesine doğru yukarı yönlü hareketler gümüşün ons tarafında da devam edecektir. Gümüş gramı gene e, gümüş ons grafiği üzerinde sizlere anlatmaya çalışayım. Gümüş gram takip eden arkadaşlarımız da ons bazlı ve dolar bazlı olarak gümüşün gram tarafında ve gümüşün gram fiyatları üzerinde etkisi olduğunu zaten hepiniz artık biliyorsunuz ve bunu öğrendiniz. E, gümüşün gramında e, sizlere e, on bir T L'lere doğru gidecektir şeklinde zaten videolarımız vardı. Bu videoları da hepiniz e, izlemişsinizdir. Bunların dahilinde ilk beklentimiz gümüşün gramında on bir T L hedef noktasına doğru gümüşün gramının ilk etapta gideceği yönünde. on elli artık önemli bir destek konumuna geldi gümüş gramda. O yüzden on elliyi de aşağıda sıkı takipte kalın. O on elli üzerinde kalındıkça burada da gümüşün gramında ilk etapta on bir T L civarına doğru giden bir gümüş gram izleyeceğiz. on bir T L'nin üzerinde atakların ben devam edeceğini, orta vadede de gene on bir seksen civarına doğru e, gümüşün gramında yukarı yönlü hareketler devam edecektir.
Burada takip ettiğimiz üçgen, ons tarafında takip ettiğimiz üçgen kuvvetli bir üçgendir ve bunun dışındaki hareketlerin kalıcılığı e, burada ons bazlı olarak da olsun, e, gümüş gram bazlı olarak da olsun ileriye dönük yukarı yönlü hareketlerin çok sert e, gelişebileceği ile ilgili bize bazı ipuçları veriyor. O yüzden gümüşteki arkadaşlar sıkı ve dikkatli bir şekilde bu seviyeleri takipte kalsın. Evet sevgili dostlarım, güzel bir video oldu. E, eğitici, bilgilendirici bir video oldu. Ben hepinizi çok seviyorum. Kanalımıza beğeni atmayı ve kanalımıza abone olmadan bizi dışarıdan izleyen tüm arkadaşlarımızı da kanalımıza abone olmaya davet ederekten videomuzu sonlandıralım. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili dostlarım.